Demek protein tozu kullanıp kas yapmak isteyin. Gelin konuşalım. Merhabalar arkadaşlar. Ben Yüksel Hançer. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz arkadaşlar protein tozu. Yani wheyprotein. Yani Türkçesi nedir? Whey'in oro derik biz Kıbrıs adıyla ya da peynir altı su. Yani nasıl yapılır o peynir altı suyunu arkadaşlar? Peynir yaptığınızda o artan su var ya, o. Arkadaşlar bu Türk medyasında yani birkaç sene önce, ne bileyim bundan 5 ya da 10 sene önce çok söylenenler vardı bu protein tozları altında hakkında konuşmalar vardı. Yani sağlıklı mı, sağlıksız mı diye söylentiler vardı. Peki arkadaşlar, protein tozu sağlıklı mı veya sağlıksız mı? Arkadaşlar, protein tozu sağlıklı mı veya sağlıksız mı bakmayalım. Biz ne diyelim şimdi? Tavuk göğsü sağlıklı mı mesela? Veya ne bileyim bir biftek sağlıklı mı? Antrikot. Ya da bir ton balığı sağlıklı mı? Anladınız yani ben nereye giderim. Sayabilirim artık yani. O sağlıklı mı, bu sağlıklı. Yani sonuçta protein sağlıklı mı? Arkadaşlar kas yapmak isterseniz alacağımız en önemli gıdalardan biri, yani makronutrientlerden biri nedir? Protein. İkinci gıdalardan biri nedir? Karbonhidrat. Üçüncü gıdalardan biri nedir? Yani makronutrientlerden biri nedir? Yağ. Peki arkadaşlar, yani benim söylediğim gibi protein sağlıklı mı? Takviye protein sağlıklı mı? Buna bakalım. Arkadaşlar gün içinde şimdi siz zaten doğru düzgün beslenirseniz, doğru düzgün beslenme nedir? Yani gün içinde siz proteininizi doğru düzgün alıyorsanız, tavuğunuz olsun, bifteğiniz olsun, ton balığınız olsun, ton balığı değil, normal çeşitli balıklar olsun, herhangi bir balığınız olsun. Ben kendim genellikle ton balığı yerim. Arada sırada aldığım başka balıklar nedir? Beyaz balık, yani kod yerim. Türkçesini tam bilmeyeceğim, kodun şimdi nedir? Ondan yerim. Yani ki takviye olarak protein almamız önemli mi? Ona bakmayalım da yani takviye protein aldığımızda wheyprotein bize ne yapar? Arkadaşlar ben fitness'e başladığımda, ilk başladığımda, çocukluk hayatımda, gençlik hayatımda yani 15-16 yaşında bir şeydim. Ve proteine, yani whey proteine mucizevi bir ilaç, iksir gibi baktıydım. Çünkü zaten öyle sundular bana. Dediler al bu tozcuğu iç de olacaksın dedilerdi. Yani öyle sunarlar zaten bu company'ler, kumpanyalar ve firmalar öyle sunarlar. Ne bileyim yani al whey proteinini iç, al ondan sonra BCAA'ni iç, da olacaksın. Zaten bunların zaten amacı nedir? Para yapma. Para yapmadan başka bir şey düşünmezler. Gençliğe sunarlar vira, al bunu iç, al şunu iç, al bunu kullan, al şunu kullan. Ya videolar mesela internette bile dolu. Görürük arkadaşlar. Ben de genciydim, çocuğudum, alırdım onu bunu, kullanırdım. Peki arkadaşlar, doğru mu yani bu whey protein yani takviye ürünler, proteinler yani mucizevi bir iksir mi? Bize ne bileyim yani kollarını ansızdan büyütür mü? Size, sana karın kası yapar mı? Ben öyle zannederdim. Çoğu arkadaşlarım da öyle zannederdi. Al bunu iç be Yüksel derdi bana da kas yapacağım. Al şunu iç de kas yapacağım. Arkadaşlar internette bir sürü videoları var. Hatta görürüm mesela bodybuilderler ne bileyim challenge'lar yaparlar. Yemek yeme challenge'ı, o challenge'ı, bu challenge'ı. Arkadaşlar bu insanlara çok fazla bakmayın. Kendinize çok fazla benimsetmeyin o tip insanlara. Bir de bunu söyleyeceğim size bir arkadaş, bir kardeş olarak. Ben çok fazla kendi kendime benimsettim. Büyürken yani gym'e giderken, fitness yaparken, genç yaşlarımda çok fazla kendi kendime insanlara benimsettim. Dedim ya ben de bir zaman bunlar gibi olmak isterim. Ama bu tip insanlar arkadaşlar zaten takviye ürün değil de ne diyelim artık başka tür ürünler de kullanırlar. Yani doğal olmayan ismini şimdi burada vermeyelim ama iğnecik de basarlar değil mi yani? Arada bir bombalarlar gitsin. Şimdi bu arkadaşlar bu bombalayan insanlar çok var. Ne bileyim Instagram'da olsun, Facebook'ta olsun, YouTube'da olsun fitness dünyası doludur arkadaşlar. Hiçbirisi size doğruyu söylemeyecek ve söylemezler de. Arkadaşlar bombalamayla da, iğne basmayla da kas yapılır mı arkadaşlar? Yapılır. Onu da başka videoya bırakırız. Onun hakkında konuşuyoruz. Peki biz şimdi bugün ne konuşuyoruz arkadaşlar? Protein. Peki protein, yani protein tozuyla bombalama yani iğneyle aynı kategoriye koyabilir miyiz? Koyamayız. Koyamazsınız. Koymayın zaten. Yani protein tozu ve doping diyelim artık aynı kategoride olamaz. Ve görüyorum birçok yerde mesela Ne bileyim, Türk medyasında çok fazla oldu bu tip görüşler ve gönderi şeyde medyada çıktıydı. Ne bileyim, protein tozu alırsan seni böyle yapar, şöyle yapar. Ne bileyim, kaygirin gibi yapar, bodybuilder gibi yapar. Ondan sonra düşen kalbin durur, ölün. Arkadaşlar, protein tozu seni böyle yapmaz. Olman. Protein tozu kullanırsanız olamazsınız. Sadece protein tozuyla insanın vücudu o raddeye gelmez. Yani ansızdan ne bileyim, yani bilirik zaten ve görürük medyada, YouTube'da, orada burada birçok genç yaşta bodybuilderlar düşüp ansızdan ölürler. Ve ne için ölürler? O kadarını artık biz yani ne diyeyim, o kadar da bir şey söylemeyeceğim artık. Kullandıkları şeylerden. Yani protein tozundan ölmezler ya. Bizim daha fazla bu tıp, yani Türk tıpı diyelim ve çünkü İngiltere'de mesela ben doktora gittiğimde çoğu doktor bile bana yani sundu ve önerdi de bile yani protein tozu kullanayım. Çünkü protein tozu kötü bir şey değil arkadaşlar. Protein mesela anlattığım gibi tavuktan alırız gıdayı. Tavuktan aldığımız protein proteindir. Yani söylediğim gibi protein tozu nereden yapılır? Peynir altı. O peynirden kalan sudan yapılır. O su çok gıdalı bir şeydir. Oro derdik biz ona Kıbrıs'ta. Hellim yapardı. Şu nenem dedem. Hatırlar nenem yaptığı hellim. O hellimden kalan o su vardır şu. O suyu ne yaparlardı? Yavru oğlaklar, keçiler vardı şu yavrular. Onlara verirlerdi. O kadar gıdalı bir şeydi ki hayvanı beslerdi. Yani besleyici bir gıdadır o kalan su. Ve o suyu ne yapıyorlar? Alıyorlar, döndürüyorlar ve protein tozu yapıyorlar. Ha ben size şimdi demem ki gidin yani protein tozu kullanın. Beslemeniz yerindeyse, yumurtanızı yiyorsunuz, tavuk göğsünüzü yiyorsunuz, tavuğunuzu yiyorsunuz, tavuk göğsü demeyelim. Herhangi bir proteininizi doğru düzgün alıyorsanız, gıdalarınızı, yoğurt çok önemli bir şey ya. Yani yoğurt zaten sütten yapılır. Süzme yoğurt, yağsız yoğurt yerseniz zaten aynı oranda bir oranda protein alacaksınız zaten. Peki takviye olarak protein tozu önemli mi? Yani almamız şart mı? Arkadaşlar bence şart değil. Ben kullanır mıyım? Kullanırım. 11 senedir fitness yaparım, gym'e giderim, bodybuilding yap. Bodybuilder değilim ben. Bir de o var. Bodybuilder istemem. Kendi kendime o klasları koymam zaten. Fitness yaparım arkadaşlar. 11 senedir fitness yaparım.
Kullandım mı? Kullanırım. Ama antrenman sonrası ben hiçbir zaman kullanmam. Yani post workout kullanmam protein shake. Nasıl kullanırım? Takviye olarak kullanırım. Adı üstünde supplement. Yani yemeğimi, gıdamı doğru düzgün alırım gün içinde. Söylediğim gibi protein tozu nasıl kullanırım peki? Protein tozunu arkadaşlar daha fazla takviye olarak kullanırım. Mesela 20 gramım kalırsa gün içinde kalori ve protein limitimi bulmam için, vurmam için o gün için ne yaparım? Bir ölçek alırım ve yulaf ezmemi içine koyarım ya da yoğurdumun içine koyarım. Takviye olarak kullanırım. Peki arkadaşlar, siz de yani bu işi ciddi ciddi yapmak isterseniz protein tozu. Peki arkadaşlar, protein tozu da o kadar çok önemli mi kas yapmak için? Arkadaşlar, anlattığım gibi ben takviye olarak alıyorum. Yani kas yapmak için de o kadar çok önemli değil. Yani gün içinde siz proteininizi alıyorsanız, doğru düzgün balance'lı besleniyorsanız o kadar çok da önemli değil. Ama balance'lı beslenmiyorum diyorsanız, ne bileyim yani çok fazla yani yiyemiyorsanız, ne bileyim yani tavuk olsun, ondan sonra balık olsun, o tip ürünleri canım çekmiyor ya da yiyemiyorum diyorsanız ya protein tozu da size kötülük yapmaz, yani kötü bir şey yapmayacak vücudunuza. O yüzden arkadaşlar protein tozu da kullanabilirsiniz. Arkadaşlar protein tozu bir mucizevi bir iksir değildir. Kas yapamazsınız sadece protein tozu kullanarak. Onun protein, zaten protein sadece kas yapılmaz. Yani sadece tavuk göğsü yiyerek de kas yapamazsınız. Çünkü proteinin amacı nedir? Sadece kasları repair yapmak. Repair yani yenilemek. Onun yanında başka makronutrientlar da önemlidir bence. Yani bazı insanlar keto yapar. Ama keto bile yaparken onun yanında bile yağ kullanmak gerekir. Yani yağ da enerjidir zaten sonuçta. Yani sadece protein de yiyerek bir yere gelemeyik. O yüzden arkadaşlar siz olun. Yani genç arkadaşlar sesleniyorum daha fazla. Genç yaşınızda çok fazla videoları izlemeyin de böyle değilsiniz. Benimsemeyin, çok fazla benimsemeyin yani. Aa ben de böyle isterim olayım, ben de şöyle olayım isterim. Bu bodybuilderlar gibi. Arkadaşlar bodybuilderlar isterseniz olasınız. Onların da yolları başkadır yani. Değişiktir.
Yani onu da ben size şimdi burada durup anlatamayacağım. Çünkü kullanılan bazı başka ilaçları şeyleri vardır. Ama o konuya da girmeyelim. Fitness yaparsanız bence en iyisi fit olun, fitness yapın, bodybuilding tarafına çok fazla bulaşmayın. Fit olun, fitness yapın. Daha fazla vücudunuzu nasıl kullanacaksınız o tür sporlara girin. Kasınızı nasıl kullanacaksınız o tür sporlara yöneldin kendi kendinizi. Boxing olsun, MMA olsun, yani dövüş sanatları olsun, o tür şeylerle zamanınızı harcayın. Bodybuilding güzel şey, iyi şey ama bu gördüğünüz bu büyük adamlar, öküz gibi, hayvan gibi adamlar, çoğu bunların, yani çoğundan fazlası zaten fit de değiller yani size söyleyeyim. Yani çoğu geliyor oluyor 120 kilo, çoğu geliyor oluyor 200 kilo. Yani bir obez insanla farkı yoktur ya bunların artık. Çünkü kalpleri büyüyor, belirli organları büyüyor, kullandıkları ilaçlardan dolayı ansızın düşüp patlak ölüyorlar. Peki arkadaşlar, protein tozu dedik, protein dedik. Yani protein, genellikle protein sağlıklı bir şey mi? Protein zaten sağlıklı bir şeydir. Vücudumuzun istediği bir şeydir. Kullanmamız gereken bir şeydir. Almamız gereken bir gıdadır. Peki protein tozu, takviye protein sağlıklı mı? Sağlıklıdır. Vücudumuzun istediği bir şeydir. Ama alacağınız protein tozlarına dikkatli olun. İçindekilere de dikkatli olun. Bazılarının içinde fazla şeker var. Bence şekersiz olana doğru yönelin. Yani kullanacağınız protein tozlarına da dikkat edin. Yani çok fazla firma var şimdi şu protein tozu üretir. O yüzden onları da ben birkaç firma size öneririm ilerideki videolarda. Arkadaşlar benden bu kadar bugünlük. Yiyin proteininizi, yiyin karbonhidratınızı, kullanın, kullanacaksınız protein tozunuzu. Ama yani protein tozu supplement, takviye olarak kullanın. Genç arkadaşlar size sesleniyorum. Ama siz siz olun. Yapacaksanız bile her şeyi arkadaşlar daima doğal olun. Doğal yapın. Doğal yemekler, doğal yiyecekler yiyin. Ve her şeyi doğal, natural olun arkadaşlar. Ben Yüksel Hançer. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar beğenme tuşuna basınız, abone olunuz ve yorum yapınız arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. İleride bu tür videoların gelmesini yine istiyorsanız ve daha değişik sorularınız da varsa protein tozun hakkında ya da takviye ürünler hakkında başka videolar da yaparım. Sağ olun arkadaşlar. Ben kaçar.
Videolarımızı buraya ve buraya diğer videolarımı bırakıyorum. Onları da gidip izleyip beğenebilirsiniz arkadaşlar ve yorumlarınızı bekliyorum. Arkadaşlar buraya geldiğiniz için ve bana zaman ayırdığınız için çok sağ olun. Ben Yüksel Hançer. Görüşürüz.